Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arctic'te 99 gece oynayacağız. Arctic'te 99 gece oynayacağız. Tabii ki tek kişi gireceğim. Evet arkadaşlar, bu ormanda 99 gecenin bir değişiğiymiş. Bunu da denemek istedik. Hala girmedi bu arada. Oğlum hala girmedi lan. Nasıl bir internet bu? Tamam. İki kişi neden girdik biz? Evet. Başlıyoruz. İlk defa oynayacağım. Ormanda 99 geceyi defalarca oynadım ama siz çok, yani sizin bu videolarda çok çekmedim ama. Arkadaşlar çok gerçekçi. Çok çünkü gerçekçi gözüküyor gerçekten. Evet. Bak. Ama bazı yerlerde yanlış yapmış. Ama çok <clears throat> bayağı bir düşünerek yapmış bunu. Bunun artık belki bunun ikinci videosu gelebilir. Çünkü ben şimdiden oyunu çok beğendim. Baksanıza ateşin gerçekliği mükemmel. Belki gelebilir. Bilmiyoruz. Evet. O kadar odun toplamamız lazım. Birazcık daha ama şey vermemiz lazım. Adım Mr. Yakamoz'du. Artık Selim Baba Piro. Tabii. Artık ya bir seviye 4 yapınca yükseltmeyiz ya artık. Bu ilk seviyeden 10'la kırıyor. Normalde niye 4 tane çıktı acaba? Bunu da kıralım. He, bu büyük büyük ağaçları da kesebiliyoruz. O zaman yiyorsa bunu keselim. Kesiliyor mu? <clears throat> Kesin var ya. İyi bir baltayla direktmen kesilir. Bundan da bir dörtlük çıktı. Bu oyunu sevdim ben. Güzelmiş. Bazı hataları da var ama.
Nasıl yaptıysa yani başarılıymış. Alak. Ama sen lan şunu. Alınmıyor. Bak bazı hatalar var. Bazıları alınmıyor bakın. Bakın bazıları alınmıyor. Bakalım gece nasıl gözüküyormuş. Oo. Benim en çok merak ettiğim şey canavar. Abi neden alınmıyor? Alınmıyor yemin ediyorum ya. Lan alınmıyor. Ha ilk gece kesin gelmiyordur. Bu ne lan? Bana saldıracak mı? Gel lan yere bak ya. Remit. Yiyelim. Bunları şimdi ayak mı çıkaracağız? Tövbe estağfurullah. Bak aynısını yapmaya çalışmış. Birazcık da benzetmiş. Bak bu kurtlar bize saldırıyor mu? Aa saldırıyormuş lan. Vallahi hiç de bir saldırmıyormuş. Hiç canımı azaltmıyor. Şunu da keselim. Tavşan neredesin? Tavşan. Oha. Rabbit Bell. Şunu şuraya koyalım. Gel. Tüylü adam bugün kardeşinize değil. Geç şunu ya. Çocuk çok değişik he. Çocuk böyle yakışıklı saçları dağıtılmış biz. Bunu da elimde götür. Bak bazı odunlar alınmıyor. O sıkıntı var. Tavşan tüyleri. Oğlum. İyi çanta al. Oğlum ben iyi çanta almasam mıydım ya? Yemin ediyorum daha beter ya.
Ne değişti? Normalde 7 artıyordu. Hatta 7 değildi lan. Kaçtı hatırlamıyorum. Normalde 10 artıyordu. İşte bunu da unutmadık. Oyunun birçok hataları var. Bu hataları da yapsa var ya, oyun güzel olur. Ormanda 99 geceden daha iyi olur. Bu hataları yapsa. Yani bu hataları düzeltse. Çok iyi olur da. Yani kendisi istiyorsa. Beni ilgilendirmiyor. Depo. Baksana. Normalde 5 tane daha getirecektim. Ne gerek? Oğlum 3. seviyeye getirdim diye. Ha, oyunda da öyle. Şimdiden gün 2 yaptık. Biraz sonra şeye de bakacağım. Öğütücüye de bakacağım. Yani atacağım değil, bakacağım. Şuna al diyelim. Al diyelim. Oo, çok can dolduruyor ha. İyi. Bak bazı odunları alamıyoruz. Gece geliyor. Üstümüze mi geliyor? Gece yaklaşıyor demesi lazım da. Yani bu tip şeylerde yanlışları var. Bak ben oyuna bir şey demiyorum. <clears throat> Adama da bir şey demiyorum. Sadece bu tür yanlışları var işte. Ay 99'da mı kalırsın? Nasıl bir şey ya bu? Yemin ediyorum 99'da kalıyor ya. Acaba ormanda 99 gece oynadığımız için mi? Zın zın. Samet Karataş'tan çaldı. İyi. Samet abi özür dilerim. Oha, şimdiden seviye 4 oldu. Daha çok büyüdü. Abi ateş buraya kadar bile gelmiyor. Dur bir çıkalım. He, tamam. Biliyorum.
Seviye hatta full diyelim direkt ben. Ondan sonra öğütücü atmaya başlayacağız. Bu arada oyunun güzel yanları şu. Direktmen kötü baltayla diğer seviyede yani 4 tane odun çıkartabiliyoruz. Mesela bu mu lan? Bence bu da abi. Yok. Bundan mesela 4 tane çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Hem de kötü baltayla kırıyor. Bakın 4 tane çıktı. Yok. Ulan kazık yedik lan. Bir de şu yanı var. Hiç ama hiç bir canavar yok. Bir tane gördüysem. Bir tane gördüysem. Aa, ev. Evin şekilleri küçük ama güzel yine de. Güzel yapmış adam. Emek vermiş yani. Aa, sandıkları böyle yapmış. Açki orem. Lan tamam çık. Direkt ben bunu ye. Ye. Tamam. Hiç pişirmeye gerek yok. Açalım bakalım ne çıkacak. Nasıl? Oo, bu bizim için bayağı bir şey. Var ya. Buradan gidelim. Koş lan, tavşan bulmam lazım. Hayır, tavşan orada, tavşan orada. Gördüm tavşan. Tavşan gördüm. Bu sefer canımın azalmasını istemiyorum. Oo, ama bir işe yarar mı? Yaramaz. Hop yiyelim. Şunları da öğütücüye atalım. Bak. Şu buraya. Bu ikisi de buraya. Şu anda kaç demirimiz var? Tamam. Ne üretimi? Bank üretimi. Oğlum banka ne? Oturacak mıyız? Neyse. Abi dakikada bir de acıkmayız da. Dur da.
Oo. Al diyelim. Vida. Vida diyelim. Çok rahat davranıyorum. Acıkmam rağmen. Normalde adamlar çok telaşlanırdı. Ben ise hiç telaşlanmıyorum. Neden? Çünkü acıkıyorum. Normalde de açım da neyse. Gece geliyor. Bizim üstümüze geliyor. Ne çıktı? Yatak çıktı. Aa, yatağı alabiliyor muyuz? Var ha. Keşke şöyle bir özellik gelse. Bize sandıklardan şansa bana şey çıksa. Yani neden adı unuttum. Fresh Rover çıksa ya. Abi ne istiyorsunuz ya? Acıkıyorum. Gel lan buraya. Gel. Seni yiyeceğim. Namlayalım şunu. Abi bir gram bile yetmedi ya. Bir gram bile olmadı. Gel lan şuraya. Hı, hı. Kendisi yanıp ölmek istiyor herhalde. Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik. Ara beni lütfen. Ok yedim. Abi ne çıkmaymış ya. Yemin ediyorum yeter ya. Namlayalım şunu da. Evet. Buraya. Hop. Bunu da buraya atalım. 11 istiyor. Bir şey yapamıyoruz. Tamam. Yemin ediyorum. Geliyorlar kaçıyorlar yemin ediyorum. Neden bunu yapıyorlar ki? Bilmiyorum da sebebini söyleyeyim lan. Gel lan buraya, acıktım. Hep acıktığımda bunu yapacağım.
Kapıyı ablam mı kırdı?
Evet.
Nasıl olmuş?
Bilmiyorum ki. Ay burası pis kokuyor ya.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Bana gelmiyor.
Biraz sonra gelir. Bana geldi çünkü.
Allah Allah.
Anamın turşu yemesiyle
He, o şey.
aldık bunu da. Seviyelendiriyoruz. Oo, şimdiden son seviye ulaştık. 5. seviye. Onun bayağı bir güzel, beğendim. Fullledik kamp ateşini.
Bir kere daha fullleyebiliyorsak var ya mükemmel olur. Şu anda var ya hiçbir yere çıkmadım. Acaba daha çok kalabilecek miyiz? Kalabileceğiz diye düşünüyorum da. İnşallah kalırız. Aldık bunu da tamam. Bayağı bir güçlendirdik şu an. Oyun var ya mükemmel olmuş. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Burada bitiyor sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Evet. Şimdi alalım bunları da. Bir tane hoşluk alalım. Bir tane hoşluk. Oo, şansa bala çıkıyormuş. Üçlükten mesela depo dolu. Neden? Neden ulan? Neden? Oo, fulleyeceğiz abi. Abi yanıma gelme işte. Gelme istemiyorum belki. Namlayalım şunu da. Gece geliyor bizi yiyecek. <clears throat> Var ya şu anda çok rahatız. Hiç canavar gelmedi. Canavar varsa da bana gelmiyor abi. Alınmıyor buna. Bazıları bug'lı. Orada bir şey belirli. Neyse boş. Biz oyunumuza bakalım. Bak bunu da alamıyoruz. Sinirimi bozdu abi. Ha bunu alabiliyoruz. Bunu alabiliyor musun? Yok. Bir tane daha bir dörtlük çıksın ya. Evet. Fullledik gibi gözüküyor. Evet. Fullledik. Oha! 6. seviye böyle mi? Vallahi hiçbir şey değilmiş. Vallahi.
Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Nam nam. İşte böyle kaçarsın. Gel lan buraya. Yere bak ya. Al diyelim. Al diyelim. Lan. Ye. Ye. Beşinci gün oldu. Yartoya bak ya, yarım saattir yanıma geliyor ya. Şunu da alalım. Oha abi bu yere geçti. Blık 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 blık. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar oyun mükemmel olmuş. Çok beğendim. Gün 5 hala. Gün 5. Fullleyene kadar abi böyleyiz. Fullleyene kadar böyle. Abi oyunda şu sıkıntı var. Oyun ne yapıyor biliyor musun? Ateşe bir odun atıyoruz ya son seviyeyken. Attığımızda böyle 2-2 artıyor. Ya bir git lan sen de. Yara bak ya. Yarım saattir gelmiş yanıma dileniyor. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. İyi balta çıksa var ya. Mükemmel olur. Lan nereye uçuyorsun? Nereye uçtu ya? İnşallah bir dörtlük çıkar. Ya abi.
Aldık bunu da, tamam. Koy koy koy. Tamam, 68 oldu. Burası ah! Gelin lan buraya. Ah! Gidin lan. Yardılara bak ya. Gidin lan. Yerlere bak. Bir tüfek çıkartırsak mükemmel olur. Gel gel, seni yakacağım. Bekle bekle, gel gel. Bir rahat bırakmadılar ya. Abi şimdiden fullendi. Ama 22 dakikada fullledik. Lan bu ne? Git lan. Oha oğlum, üst üste indiler. Böyle daha çok. Gidin lan, ayarlara bak. Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Hadi bye bye.